Hayırlı uğurlu olsun. Bir arkadaşımıza da
Müdürüm bize bakmayın ya. Bize bakmayın.
baklava ikram edeyim. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, hocam hayırlı olsun.
Şurada geçin. Şurada geçin hocam. Geçin.
Öğretmenliği bekleyin.
Aynen öyle.
Hayırlı uğurlu olsun. Afiyet olsun. İnşallah başı tatlı olur, sonu tatlı olur.
Birinci Ben Mardinliyim aslen ama Gaziantep'te ikamet ediyorum.
İşi biten buradan çıkabilir ha. İşi biten buradan çıkabilir.
Bilal Doğan Basıcıoğlu. Ortaokul. Yerli
At ağzını.
Azman.
Ya da çeksin.
Nasıl yeniliyor biliyor musun Antep baklavası?
Burada da oturuyor ya.
Ama ters çevirmedi.
Ters çevirmedim ama. 10 Eylül itibariyle 40 bin öğretmen ataması yapıldı. Bu atamalarda ilimize 1174 kontenjan ayrılmıştı. 1109 öğretmen ataması yapıldı. Öğretmenlerimiz şu anda başlangıç işlemlerini yapıyorlar. Biz de bunları hızlı bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Bu atamadan dolayı ilimiz adına son derece mutluyuz, sevinçliyiz. Ümit ediyoruz ki yeni atanan öğretmenlerimiz dinamizmleriyle, gençlikleriyle ilimize çok ciddi katkılar sağlayacaklar, çok ciddi hizmetler yapacaklar. Biz bu mutluluğumuzu ifade etmek için atanan her öğretmenimize Gaziantep'imizin sembolü olan baklava ikram ediyoruz. Onları güzellikle karşılayıp iş ve işlemlerini hızlı bir şekilde sonuçlandırıp ağızlarına tatlandırarak baklava ikramıyla göndermeyi, görev yerlerine göndermeyi planlıyoruz. Ben tekrar atanan bütün öğretmen arkadaşlarımıza yeni görevlerinde başarılar diliyorum.
2006 yılından beri işte atama bekliyorum. Ben çok şükür 4+4 ile birlikte bu sene bize de kısmet oldu. Antep'i yazmıştım zaten, Antepliydim ben. Dedim ki yazayım bir 10 tercih, 10-15 tercih Antep'i yazalım. Kısmet dedik artık 15'ten sonra da Antep dışındaki diğer illeri yazmıştım. Şükür 6. tercihim olan Antep geldi.
Artık vatana millete hayırlı uğurlu olsun diyeceğim.
Burada nasıl karşıladılar sizi?
Burada sağ olsunlar Milli Eğitim Müdürümüz baklavayla bizi ağırladılar. Bir hoş ortam olmuş. Gelenler olsun gidenler olsun baklavamız tanıtıldı. Antep'e has olan, yöremize ait olan baklavamızın tanıtılması da büyük bir kıvanç verdi bizim için. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar, var olsunlar.
Milli Eğitim'de iyi karşılandık. Şimdiye kadar bir problemle karşılaşmadık. Yani nezaketli herkes. <laughs> Bir problem yok. Mutluyuz. Baklava da güzel herhalde tadı. <laughs> Fena değil.
Türkçe öğretmeniyim. 3 yıldır atama bekliyorum. Yani çok gururluyum. Çok mutlu oldum. 2011'de 86 800'de kapattı bizim branşımız. 86 700'de kaldım da. Büyük bir hayal kırıklığı yaşadım. Bu yılda çok güzel bir alım oldu Türkçe öğretmenliğe. Çok mutluyum.
Burada nasıl karşıladılar sizi?
Burada çok güzel karşılandım. Açıkçası beklemiyordum. Yani güzeldi. Yani baklavayla ilgili ne diyeyim bilmiyorum. Bir yiyeyim isterseniz. Zaten hani böyle bir karşılama yakışırdı Antep baklavasına.